Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizde akvaryumdaki balıklarımızı nasıl hareket ettireceğiz, kendimize ait animasyonlarımızı nasıl yapacağız, onlardan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak hemen yeni bir Scratch dosyası açmakla başlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi hemen kuklamı temizliyorum ve ne vardı orada? Balıklarım vardı. Şuradan kukla seçme işlemini yapabilirim. Hayvanlara gelip buradaki menülerden istediğiniz şekilde kolay bir şekilde istediğiniz kuklayı bulabilirsiniz. Geldim, balığımı seçtim. Bakın balığımın farklı kostümlerinin olduğunu nereden görebilirim? Kostümler menüsüne gelip görmüş olduğunuz gibi farklı kostümlerin olduğunu görebilirim. Biz kullanırken bu şekilde kullanacağım. Arka plan dekorunu seçerken de yine görmüş olduğunuz gibi burada farklı menüler var. Bu menülerden su altına gelip su altı dekorunu kendim için uygun gördüm. Geldim sıradaki aşamaya. Artık bunu hareket ettirme işlemini yapacağım. Hareket ettirirken de görmüş olduğunuz gibi 10 adım ileriye git seçeneğini kullanarak bu hareket işlemini tamamlayacağım. Ama biz bunu yaparken yeşil bayrağı tıklamayı kullanıyorduk. Olaylardan yeşil bayrağı tıklananı alıyorum. Evet, çalıştırıyorum. Bakın 10 adım gidiyor. Ben bunu sürekli olarak yapamam. Yani sürekli olarak tıklayamam. O yüzden kod olarak çok basit bir kod kullanacağız. Sürekli olarak benim için tekrarlamasını isteyeceğim. Evet, bastığımda artık sürekli benim için tekrarlama işlemini yaptı. Bakın tekrar getiriyorum ve sürekli olarak karşıya doğru ilerleme işlemini sağlıyor. Peki bunu karşıya doğru geldikten sonra buradan nasıl sekecek ve böyle sanki sahnenin içerisinde o dolanıyormuş gibi olacak? Onun için de hareket menüsünde yine basit bir kodum var. Kenara geldiyse sekme işlemini yapsın. Bakın bu işlemi yaptıktan sonra kenara geldi ve sekti. Sekerken de yönünü ayarlayamıyoruz. Yani yönü kendi etrafında dönüyor. Onu nasıl yapacağım? Bakın kuklanızın yön özelliği var. Bu yön özelliğini her yöne dön şeklinde değil, sağa sola dön şeklinde ayarladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi kuklamızın artık dönüş özelliğini ayarlamış olduk. Ama yine burada da fark ettiyseniz kuklamız çok hızlı hareket ediyor. Onun saniyesini nereden ayarlayabilirim? Kontrollerden gelip buraya belirli bir müddet saniye verebilirim. Bir saniye değil de 0.06 saniye gibi bir süre vererek ne yapabilirim? Artık kuklamı daha yavaş bir şekilde hareketini sağlayabilirim. Bakın bu işlemi yaptım. Artık tıklandığında, sürekli tıklandığında, sürekli olarak tekrarladığında 10 adım gitsin, kenara geldiyse seksin ve 6 saniye boyunca da bu işlemleri yapsın. Eğer sağa sola dönme özelliğini ayarlayamadıysanız buradan yön özelliğine tıklayıp Görmüş olduğunuz gibi sağa sola dön özelliğini seçebilirsiniz. Peki nasıl çoğaltacağım bu balıklarımı? Biraz önce dedik bu balıklardan bir sürü var. Ben balığımın üstüne gelip sağ tuş tıklayarak kopyasını çıkart diyebilirim. Bakın artık bir tane daha balığımdan elde ettim. Burada yine bir balığım daha var. Ve bu balığımın kostümlerden hemen farklı bir balık seçeyim. Evet, farklı bir balığımı seçtim. Bunu biraz daha istersem küçültebilirim. Şöyle 40 yapayım. Görmüş olduğunuz gibi küçülttüm ve balıklarım burada. Yine bunun kopyasını çıkartıp artık farklı yerlerde farklı balıklarım var. Bunlardan birkaç tane daha çoğaltıp ne yapabilirim? Artık böyle bir sürü balık elde edebilirim. Ve bu balıklarımı da hareket etmesini sağlayabilirim. Çalıştırıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi balıklarım artık çoğaldı ve bir sürü balığımı hareket işlemini tamamlayabildim. Burada da isterseniz farklı balıkların yönlerini de değiştirerek, örnek veriyorum. Mesela şu balığımızın yönünü mesela biraz olsun şu aşağı doğru yapıp sanki havuzun ya da o dekorunuzun her yerinde hareketini yapıyormuş gibi bir hareket algısı oluşturabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bakın kenara geldiyse diğerlerinden daha farklı şekilde hareket edebiliyor. Bu şekilde işlemlerinizi yaparak daha güzel bir kodlama düzeni sağlamış olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi kodlarımız bu kadar. Sürekli tekrarla, 10 adım git, kenara geldiyse seksin ve 6 saniye beklesin şeklinde olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.